Merhabalar.
Arkadaşlar, bugün ilkokul arkadaşlarımla beraber 1, 2, 3, 4 Player Games oynayacağız.
<laughs>
Ve yanımda Uras Efe ve Emir Ali var, ilkokul arkadaşlarım.
Merhaba.
Böyle.
<laughs> Böyle.
<laughs>
Evet, başlayalım arkadaşlar. Ve benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi başlayalım.
Sizi seviyorum. Hadi başlayalım. Tabii kanalı daha yeni açtım. Lütfen abone olmayı unutmayın. 7 round. Karışık yapıyorum.
Karışık yapma ya. Çok
Karışık çok iyi. Oo, kartopu gelmiş oyuna.
Ben vardı.
<laughs> Vardı aynen. Kırmızı olan benim, mavi olan Emir Ali,
Ben yeşil benim.
Hadi hadi.
yeşil olan Uras Efe arkadaşlar. Nasıl yiyor?
Lan.
Nereden lan?
Ben geldim.
Biraz parmağını çek.
<laughs>
O nasıl oluyor lan? Ha böyle.
Olmadı mı? Ne?
Ben anlamadım ki.
Dur. Anladım, ben anladım. 8.
Aa, ben yaptım ki.
Nasıl?
8 yapıyorsun.
Nasıl oluyor ya?
8 yapıyorsun kanka.
Bak kanka.
Ha anladım. Deseniz oğlum.
Git git. Lan git araba dön.
Ben hiç oğlum baştan başlasak.
Yeah.
Bilmiyorum ki ben araba gidiyorum.
Ben de bilmiyordum. Ne yapayım?
Tamam. Doruk da Brawl Stars'a girmiş belli.
Neyse.
Lan neredeyim?
Hadi. Ben bitirdim arkadaşlar. Bitirdim.
Tamam. Ya arkamda.
Winner Eymen Yavuz.
Ben de bitirdim.
İkinci benim.
Yusuf Eymen Winner.
Oğlum devam etsene. He.
İkinci benim, ikinci benim.
Evet. Evet, 2 puan, 1 puan, 0 puan.
Ne? Lan nasıl ben?
Sen çünkü bitirmedin ki Uras.
Kanka ben
Evet.
Bitirmedin.
Aha, ben bunu çok seviyorum.
ne yapıyoruz? Lan
Uras öldün.
<laughs> Boşluktan kaçacağız.
bilmiyordum.
O balgam.
O çok iyi lan bu.
Puh.
Eymen ya şu parmağını çek. <gasps> Ya şu parmağını havadan şey yapma ya. Oynayamıyorum.
Ben böyle oynuyorum.
Hayır yapma öyle.
Yeah. Ya yapma yapma.
Oo.
Sen de yap.
Ya.
Ha, iyi böyle. O bu ne?
Biliyorum ben bunu Stickman Party'de var. Doğru ya.
Ha.
Aa, kendimi öldürdüm.
Dur.
Uras kazandı.
Ha. Yes. Lan 5 mi?
Arkadaşlar. Çok heyecanlı gidiyor. İlk önde benim. Yeşil olan Uras Efe biliyorsunuz.
Şöyle yapsak ya.
Mavi olan Emir Ali.
Ay! En sevdiğim.
8 değil mi?
Dur ben neredeyim? Nereden? Ha.
Diyor 8 değil ki.
Dur dur anladım.
Ben de anladım.
Hani, ya bir git.
Lan sen git ya.
Sen git.
Anladım ben.
Ben de. Gitti ki Eymen.
Niye duman çıkıyorsa?
Toprakta sürdüğümüz oldu.
Arabaya bin. Ay.
Toprakta sürdüğümüz için oldu değil mi? Arabaya biniyorum. Ne diyorum ya?
Lan!
Ya ya ya. Kazandım ben. Bu kadar.
Ne ara kazandın ya?
Çat. Kapı güm.
Ya çekil.
Hayır.
Ben yeneceğim.
Evet yendi.
Hoppala.
Mavi Emir Ali yendi. Uras Efe yeşil.
Bak sen 2 puan, ben 1 puan.
Kırmızı benim arkadaşlar.
Ben 1 puan.
Aa ben çıktım, bitmedi doğru.
Uras 0 puan.
Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, kanalı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi hadi.
Sizi seviyorum. Like atmayı da unutmayın.
Neydi bu? Ne bu? Anladım.
Yeşil olan neyse. Hoppa ah be.
Ben bunu.
Yeşil olan Uras Efe. Mavi olan Emir Ali.
Anlamadım ki nasıl bir şey bu?
Kırmızı benim. Bilmiyor musunuz? Oo yendi Emir bize.
100.
Of.
Çapçan yaptı bize. Hadi sapla. Kılıcımı sapla. Bana da sapla.
Hadi kullansana.
Kanka bu kolaymış.
Hı, öyle de gör. Dedim ben. <gasps>
Kazanamadık.
Beynimi yesinler.
Oğlum çok kolay ha.
Ya 80.
88.
Hayır ben gittim. 97.
97.
Ağzınıza koydum.
Eymen kazandı.
Aldım.
Bir şey demedim ya.
Aynen bir şey demedim.
Neyse tamam yapacağım.
Kazanamayacağım ki ben bu oyunu kesin.
Ama dışarıda video mu çeksek ya?
Neyse şunu bitirelim de arkadaşlar. Bu oyunu bitirelim.
Hadi bakalım. Bu ne?
Oo, abav.
Ne bu? Ha, dur.
Neydi?
Bunu bilmeyen var mı ya?
Var var. Ay yok.
Yok mu ya? Oho siz bütün topları kaçırdınız.
Sen büyüksün ama. Uras sen şurada dur.
Ama siz de iki kişisiniz.
Hiç bilmiyorum.
Ay hile.
Hiç hareket etmedim arkadaşlar. Ne hilesi ama siz iki kişisiniz, ben tekim.
Uras oynamıyor ki.
Anladım.
Siz ikisiniz, ben tek.
Ama sen büyüksün.
Aa final round.
Final round. Ne bu?
Abo.
Oo en iyisi, ben burada çok iyiyim.
Ben bunu bilmiyorum.
Takip edeceğiz.
Evet takip etme. Rengini unutma.
Yeşil.
Çok iyiyim ben burada.
Ya ben karıştırdım bile. Allah rahmet eylesin.
Şeyma abla güldü. Şeyma abla gülüyor. Ay.
Lan ben yeni seçecektim.
Bak orasıymış.
Ya ben gidecektim ama.
Aynen gidecektim.
Oha.
Ben çok iyiyim. Kaybetmiş olabilirim ama sanki.
Ben de kaybettim.
Sanki ama.
Bu ne lan? Benimkisi başlıyor.
Sanki ya, ben çok emin değilim.
Ben de değilim. Yok yok.
Ya.
Oy! Baba Piro.
Kaçtı orada.
Oha.
Onunu.
Hala da takip ediyorum.
Benimki yanlış.
Buyurun.
Marklı.
Uras aynı yerde neden duruyoruz? Aa doğru.
Hayır.
Abi kazandım.
Hayır.
İkimiz kazandık Emir Ali ile.
Ye ye ye.
Evet.
Kaybettim.
Akıl zeka oyunu bu arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, kupayı kazandım. Tekrardan diyorum.
Karışık yapma.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Karışık yapma evet.
Sizi seviyorum.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.